Yolun geliyorum beklesen. 101 insan deneyiymiş arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Bu okay, videoyu hatırlıyorum. Videoda 3 farklı insan ama 6 farklı durum gösterip sosyolojik tespitler yapıyorduk. Kim seni? Anan seni üzdü. amına. Ve video fena değildi. Eğlenceli tepkiler ve ilginç anlar vardı. Ama birkaç ay önce şöyle bir yorum gördüm. Oğlum ne mal adamsın? O mekleri sadece şakşakçı dayılar ve toksik yönetler var. İyi <laughs> e istatistik. Işte, bunu değiştirmem lazım. Gerçeklikle. 101 insan deneyi. Evet. 3 yılda anca bir kişi ekledik. Tamam yine sizin için 5 farklı deney tasarladım ve bunları 101 farklı insana uygulayıp bu sefer gerçek istatistikleri çıkartacağız. O zaman Haydi basit bakalım. için basit bir şeyle başlayalım. Bu deney için tipik bir insan kullanacağız. Ortalama Türk vatandaşı. Kimsenin olmadığı bir sokakta cüzdanını düşürür ve şarkı dinlediği için hiçbir şey duyamaz. Bakalım geri verecekler <laughs> mi? Verirler ya. Tamam 5 farklı semtte biz bir cüzdan çurdu. Küfe tahmin ettiğim gibi birçok kişi geri vardı. Teşekkür ederim. Ara çok mıydı? Biz neymiş? Aa çok teşekkür ederim. Başka sos kimse söylemez. <laughs> Emin ol söylediler. Abi, abi, bak, Abi, abi, cüzdanla düştü. Abi şartın. çok kusura bakma abla. Abi, abi. Teşekkür ederim abla. Teşekkür <laughs> ederim. Aa çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür <laughs> ederim. <laughs> evet bazıları için pek uğraşmadım. Teyze söyledi. Yani buradaydım baba. Sana düştü kardeş. Sana düştü. Sanım ben. Allah korusun bak duymuyorsun işte. <gülüyor> <gülüyor> ne garip anlarda yaşadık. Abi, o? Benim abi. Benim abi. Senin olduğun ne malum? Şimdi düşürdüm. Oğlum bir numara var bunun bir yere Senin numaran çalarsan ne hali? Benim numaram çalacak. Kimin nasıl çalacak? Bakacağız koçum. Bir dakika. Tamam sevmiş. <gülüyor> <gülüyor> şey. Bu haklısın <laughs> abi. Abi bu arada en mantıklısını yaptı. Yani görmediği zaman. Bir insan bir bunu yapması lazım bu arada. Peki sence bu söylemiş midir? Cevap için 3 saniyen var. Bak. Evet ön yargıya gerek yok. Teşekkür ederim. Çünkü çalanların hepsi beyazdı. Bak. vermenin yanında bayağı çalan doldu. De merak etmeyin cüzdandaki her şey sahte. Ama yine de birçoğunu geri almaya çalıştık. Adam aldı adam aldı. Adam mı aldı? Harbi mi sen? Çektim. <laughs> Ananı alamadın. Abi bakar mısın? Cüzdanı düşürdüm de gördün mü? Arkamdayım da. hem mi aldın abi? Bilmiyorum kardeşim. Ama zahmetler. Ve bıçaklanmamak için zorlamadık. Tamam sonuç olarak yüzümün 81'i geri verdim. Herhalde sen verir miydin? Verirdim. 12'si bıraktım. 8 çalma var. Ve geri verenlerden sadece 23 çabalarken yaşın geri vermede pek bir önemi yoktu. Çalmadı ise bağcılar birinci. Beklenmedik. O zaman konsepti anladıysan devam edelim. Deney. Sıra cüzdan yerine çöp düşürmedim. Ama bu sefer iki şey farklı. Çöpü bilerek düşürüyoruz ve çöp büyüklüğü giderek diyor. Tamam bu deneyde bize sosyal terapiden iki kişi yardım edecek. Çünkü bize iki farklı tipleme lazım. Masum ve belalı. Peki sence hangisi belalı? <laughs> Evet doğru bildin. Böylece tehlikeye görüm. Tepki değişimine de bakacağız. Atacağımız çöp ise dört kademeden oluşuyor ve giderek kabartacağız. Evet iki taraf içinden neredeyse hiç tepki alamadık. Maksim yaptıkları say yapmak oldu. Çünkü ya görmediler ya da umursamadılar. Ama bu kapakta 350 yıl doğada kalacak. Grafikler işte. böyle. Hadi çöpü büyütelim. suyamıyoruz ama sanırım adam içinden sövdü hatta baya bir insan sövdü Çünkü bunu kapak gibi görmezden gelemezler derdim ama yine baya bir kişi tepkisiz kaldım Bu teyze hariç <laughs> Evet bu teyze hariç Ve ilk yüksel tepkimizi de aldık Çöp yok muydu? Çöp göremedim ya Sen çöpü atar mısın? Çöpü atayım <laughs> <laughs> Teşekkür ederim Rica <laughs> ederim ya Ama çek oya kimse laf etmedi Ciddiyim ya arkasından çöpü attılar ya da bakış atıp söylendiler Yani grafikte küçük tepki bayağı öne geçerken diğerlerinde pek bir oynama yok Hadi biraz daha abartalım Murat merak etme. Yemeğe verilir aga. Kuşların sıyacaktır şu lan? Hocam ya, ne yapıyorsun ya? Tamam sınırım işler ciddileşiyor. Smith'i yere Böyle bir şey mi var? Nimet yaratılmaz ya. Tamam hocam pardon. A ama bilir miyiz Evet. Neden? Öyle elimdeydi çöp olarak attım. Çöp <laughs> olarak? Çöpe <gülüyor> mi? He. Yerden alma ve söylenme 3 katına çıkarken tepkisizlik giderek azalıyor. Yani çok fazla kulağımız adı yana koyuldu, hatta birisi simidi öptü ve masum olaf edilme 2 katına çıktı. Nereden atıyorsun ki? Abi daha kolay ya. Öyle olur mu ya? Sen ne yapıyorsun Nimet. Doğru. Ama halen keko'yu kimse laf etmedi. Bunu değiştirme vakti. Evet bunu cidden yaptık. Çok iyi Bulamadım da yer o yüzden. Kendinize götüreceksin yapıyorum. Tamam. Tarsın görebilirsin. Tarsın görebilirsin. Tarsın Tamam. Tamam. Tepkiler çığır gibi büyüyor. Her seferinde ya söylendiler. Ya da küçümseyici bakıp laf Aa, ettiler. Çöpü atabilir Aşk mı? olsun. Attın zaten. Orası çöp değil. Çöpe mi atmam ben? Evet. evet. Şurada çöp var bak. Tamam. Bak, bir tepkisizlik cidden kalmadı. Bu kadın harç. Bu kadın bayağı havalıydı. Ve yemeğe kıyaslam. Yerden alınma bile düştü. O bize lazım. Ve biliyorum biliyorum. Merak ettiğin tek bir şey var. Tek yine kimse laf etmedi. Peki şarj. abi ben. Bu benim lan. Efendim? Niye bunu buraya attın? Çöp bulamadım ya. Bu ne? Alır mısın onu orada? Lütfen alır mısın? Bak insanlar geçiyor şu kayıp Tamam da ben zaten atacağım bunu. Ama yere attın dostum. Gelip atacağım yani. Nasıl gelip atacağım? Tamam atacağım. Tamam at şimdi rica ediyorum. Hayır siz niye sinirleniyorsunuz ben onu Sonunda başardık. Teşekkürler Sigma. Abi de karizma mı nakıyım ha? Tamam sanırım büyük bir çıkarttık. Toplam atılan çapın yüzde yedi temizlendi. Büyüklük arttıkça tepkisizlik dipleri görürken <laughs> bakış ve söylenmeler grafiği taşırdı. Yani iki taraf içinde bütün grafikler neredeyse aynı. Laf atma dışında. Bak, Masum Keko 24'e katladı. Çünkü Kiko 1. Bu ne? Sınırım ülkede Keko'lardan kurdu. Ne? şuraya bırakalım. İşte tüm sayılar. Peki. Dur. Tepkisiz. Küçük tepki. Yerden alma. Evet. Dur. Peki yerde çöp yerini para olursun. Bu yüzdeliğe ne olur? Tamam bu sefer altı farklı paramız var. Ve çöp gibi giderek abartacağız. Ve bakalım çöpün alım oranım ne kadar değişim olacak. Yerden alım oranına göre herhalde toplumun ekonomik durum tespitini yapabilir. İntikam alma vakti. Bir TL koydum ve tahmin ettiğin gibi önünden geçen 101 insanın bir çoğu görmedi bile. Sadece %4'ün belini büktük ve hepsi bir yaşlıydı. Biri dışında. O da sadece parayı alıp yana koydu. O zaman çağatlama vakti. Artık büyüklük fark edilen boyutta ama hala benleri bükemedik. Sadece 112 parayı çıkardım. Hatta birisinin parayı kendisini düşürdüğünü söyleyerek cıkladı. Vay amına koyayım 5 lira ya o. 5 TL için gereksiz kullandık. Çünkü cidden 5 TL alıp ne yapacaklar? <laughs> tamam sanırım artık 20 gram antep fıstığı alabiliriz Ve sanırım ülkece fıstığı seviyoruz. Çünkü alınma oranı %18'e çıktı. Ve garip bir şekilde Almanya tereddüt eden birisine çıktı. Sanırım ben de almazdım. Ama şunu alırdım. Artık ay saatte içebilirler. Lan! Ha? Para cidden sorgulanmaya başladı. Ve artık yeni tepkilerimiz var. Yana koyma, etrafı kolaçan etme, hızlı çalıp geçme ve tekme. Evet tekmeyle kontrol ediyor. Çünkü garip bir şekilde parayı almaya çekiniyor gibiler. Tamam şaka yaptım. Oranı 3 Bakalım şimdi kaç kat artacak. İnsanlar illegal bir şey yapıyormuş gibi bizi de almaya başladı. Gören kişi almadan önce ciddi bir düşünme faslına giriyor. Parayla futbol oynuyor. Almaktan vazgeçiyor. Hatta geçersiz yıldızını görüp parayı yırtıyor. Ve yerden alınma oranımız... Düştü. Bir, de, bir dakika niye düştü lan? İşler cidden garipleşti. Şu an yerde 100 neredeyse... 100 4... dolar'ı ben de alırım. <gülüyor> <gülüyor> Siz ben alırım ya. Birbirine <laughs> gelen herkes ya tekmeliyor, çöpe atıyor ya da sadece deneydeymiş gibi inceliyor. Ya bakalım kaç kişinin aldığını tahmin edebilecek misin? %70 Yetmi... Yo, 65 almıştır. Evet sanırım tahmin edemedin. Bence ya 100 doların neye bilmiyor var. Ya da yerde bu kadar yüksek bir param güvenilir gelmedi. Yani düşün, yerde 100 bin TL görsen alır mıydın? Tamam cevabımı aldım. İşte alınma grafiği. O Allah. zaman Allah. bir soru sorayım. Yerde para yerine bayrak görsen alır mıydın? <laughs> Hadi bakalım. Tamam artık bu yere son bir şarkı koymuşum. Çöpün yüzde dördüm. Paranın yüzde yirmi Bakalım bayrakta kaç olacak? Almanya koydum ve mantıken bir çoğu falan geçtim. Sadece küçük bakış ve yanlışlıkla basmalar. Ama bunu saymıyoruz. Çünkü ilerideki basmalar bunun 10 katı olacak. Acaba bu hangi bayrak? Sıra Amerika'dan ve bunda da yanlışlıkla basanlar varken birisi yolunu değiştirip direkt bastı. Ya da bayağı bir insan bastı demeliyim. Ve alınmadı bu da sıfırken basılmadı artık birinci. Birisikten. ve artık basmalar tamamen bittim Ve herkes bayrağı doldurmaya başladı. Filistin yaptım. Ve ilk defa bir bayrak duvara asıldı. Hem de telefondayken. Ama sadece bir kişi astım. Bir ve evet. birisi kamerayı görüp inçte etti. Ama bu bir sosyal deney. Ve bunu her bayrağı yapacağız. Alınmada artık birincimiz var. Peki İsrail. Giyip koydum. Ve yine basan oldu. Tek edik. Ama basan oldum. Hem de bayağı. Ve Filistin parçaladı. 18 ve artık yeni birincimiz. Madem. Sırada Kürdistan var. Tamam şu hava da ve cidden koydum. Küçük bir kız tekme <laughs> attım. Bir tekme daha. Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Dört alınma ile birlikte. Bakalım. Değişecek mi? Biri baftım. Bir tane çocuk baftım. Sonra annesine gösterdim ve alındım. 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 Yeni birincimiz var. Beklenmedik. Ama sonra Azerbaycan koydum. Ve alınmada 12'ye çıkarak yeniden birinciyi değiştirdim. Peki Türkiye. Yüksek ihtimal %50 alım oranı ve biz Türk milletçisiniz evet. arkadaş bekliyorsun ama Evet insanların yüzde için yanından öylece geçti. Tam bir beklenmedik. Oo. Ben burada... Burası şey olur diyordum ya. Sıra son bayrakta. Tamam buna fazla tepki gelir sandım. Ama herhalde bayrağı yok şu azamlar. Çünkü birisi fotoğraf çekti. Sadece bir çocuk fotoğraftan fazlasını yaptı. Evet çocuklarda ilginç bir nefret var. İşte tüm sayılar. Bu arada yere kendime de koydum. Ama kimse bir şey yapmadığı için video almadık. Ve yere bir şey koymamdan sıkıldım biliyorum. O yüzden artık yere bir şey değil. Birini koyma vakti. Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var. Ve hepsi farklı biçimde dileniyor. Normal dilenci, ticaret yapan çocuğuyla, bebeğiyle ve engeliyle. Ve yüzde yüz eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme senin için bunu bulacağım. Ben sizin için olabilecek. en mükemmel dilenci profilini oluşturdum. Ve oturduk. Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu. Ve bekleyiş. Başlarım. <laughs> Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam. İmajı çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için kutuya 10 TL koydum. I i̇şe yaradı. 7 TL kartopu etkisi 20 dakikada 110 TL toplattı. Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazı. Tutunun önüne koyduk. Ve yine 20 dakika. Bakalım etkileyecek mi? Sağ ol abla. Param gitti. Açma poğaça tatlı. Vay be. Canım. Aferin olsun. Evet birisi cidden yemek aldı. Hatta esnafın birisi içeri davet etti. Sen gel orada ya. Olması Olamaz gereken Paralarını al abi düşürme dikkat et. Evet dikkat etmemiz gerek. Çünkü para 206'ya çıktı. Artı simit poğaça kerana tatlısın. Ve esnaf yardımı sanırım banka bankar cidden işe yaradı. O zaman esnaflık sırası bizde. Selpak, ah. selpak, selpak, selpak. Selpak alır mısınız abi? Teşekkür ederim. Ne kadar abi? Abi ne istersen. Yok olmaz öyle ne kadar. Abi hapşırırsın lazım onu. Selpak, selpak. Gençler selpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz lan? İnsanlar insanlar dilenciyle göz temas ve laf dalaşına girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım? Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi? <gülüyor> <gülüyor> evet <gülüyor> sahte bebek alıp <laughs> tarz şefas artık. Ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik. Sen böyle elleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun? Sanırım evet. <laughs> Kimse para atmadı. Allah Sanırım da. çocukların istismar edilmesi. Yani bağışıklılık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı? Evet bunu cidden yaptık. Abi o çok fazla. Sana sağ olsun abi. Birisi 200 TL verdi. Ve merak etme paraları geri verdik. 200 TL verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı. Ve sanırım olayı anladım. Dilenmekten utanıyor gibi yapmak, artı engel, en çok para kazandıran yöntem. Allah'ım yardım et, Muhammed'in aşkına, çocuklarıma aç. Peki bunlardan biliyorum? Allah'ım yardım et. Sadece 20 dakikada, yani günde 8 saatlenirsen. ve bunu her gün yaparsan Aydan. Dergisiz, bakursuz ama tabii ki teoride ve işte tüm kazandıklarımız. Daha birçok çok dilenme bir var ama hepsini bu videoda yapamayız. Yine de mantığı anladın, para verirken teker ve dış görünüşlere aldanma dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli değil mi? O zaman sıra sonda Ne oldu adamım? Tamam belki hayatında çizlence para vermedin ama şunu illa keşfettim. Otobüse binersin ve birine aşık olursun. <gülüyor> <gülüyor> ve inersin. Veya kafede tek oturan birim. Ama asla onunla tanışmadın. Niye? Anksiyetem, bıkmışlık veya tipinden dolayı mı? Peki yanlarına gitseydin nasıl bir tepki alacaktın? Hiç bu olasılığı merak ettin mi? Etme çünkü ben buradayım ortalama ortalama altın ve üst olarak nitelendiren 3 farklı erkek ve kız buldum. Ve hepsi 101 tane insana gidip şu cümleyi kuracak. Bakalım oranlar kaç olacak. Instagram'ını alabilir miyim? Garip oldu biraz tabii. Oğlum yakışıklı alsaydın ya beni saniye. Allah Allah hiç aklına gelmiyor mu ya? Ama Ortada mayla başladım. Kim kendi tahmin edilebilecek tepkiler burada. Rahatsız ediyorum ama Instagram'ını alabilir miyim? <laughs> Instagram'ını alabilir miyim kullanıyorsan? Evet. Farklı olarak görebilir misin? Bak! <laughs> ama daha vibe olan şey erkeklerin karşı hata geçmesi. Abi O zaman önce oturup. Değişir mistik şeyler de oldu. Merhaba. Instagram'ınızı alabilir miyim acaba? Tabii. Ben de arkadaşımla buluşacağım da. Diyorum. Evet dilenci geldi. Ve bu dilenci türü de yoktu. Ama tesadüf iyidir. Bakalım ne olacak? Şeyi Çok bir insan. Çok, Çok da temiz 200 TL verdi. Ve parayı gören abla motora bağlayıp neredeyse 10 dakika nazar doğası okudu ve onun içinde para istedim. para tamam. ama bundan sonra He, bundan sonra 100 TL daha verdi. Biliyorum tanımadığı bir için 300 TL harcadı ve korkunç bir kapanış yaptı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok Havlasıyla yakın temas. Sen merak etme. Gül almayanlar da vardı. Instagramınız var mı? <laughs> Peki neden? Tanışabiliriz <laughs> ama. Hayır. Evet biraz sert oldu. Ama tatlısı da var. Instagramınızı alabilir miyim? Yalnız daha iyi gerekiyor. Hoş bir Sağ olun. <laughs> tamam. Virlen tepkileri gördün. Peki sence kaç kişinin almıştır? Oha amına koyayım. %80. Kızı tahmin bile 84 ne lan? Ama ilkten ortalama artık. Instagram'ını alabilir miyim acaba? Benim mi? Evet. Ben evet. Ay yok teşekkür ederim. Evet, tamamdır sağ ol. <laughs> Tanışmak için geldim mahsur olmayacaksa. Ama biraz olurum. Evet tabii kusura bakma. Birçok kişiyle kestirdim. Alabildiği bazı insanlar vardı. Tanışmak için geldim rahatsız etmiyorsam ama. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim. Kusura bakma rahatsız etsem. Ama başarı oranı 5 kat daha az. Ve cidden hiç garip bir şey olmadı. Tek ilginçlik aldıklarının hepsinin yabancı olması. Hayla köy Helen. Tüyü later. Stenya. Yeah. Yani sanırım asıl oran böyle. Acaba bu... Farkından var. De bakalım bu fark. ortalama üstünde değişecek mi? Instagramını alabilir miyim? Instagramını alabilir miyim? Yani tanışmayalım. Çok teşekkür ederim. Çekirdek alabilir miyim? Hep bol alırız sizin. Instagramını alabilir şey miyim? Senin alabilir miyim? Çekirdek alayım bari Instagramını alabilir miyim? Arkadaşlar bu e, bence aslında TC kızıyla falan alakalı bir şey değil. Ülkemizdeki bence birçok olaylardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben bunu. Yani yaptığınız dediğiniz yorumlar yanlış. Yani devir çok kötü baba. Herkes ister istemez yani yakışıklı da olsa şey de olsa ya da atıyorum tipi ortalama da olsa yani kadınlar şu an belli başlı bir şeylerde böyle tereddüt edebilir yani bu gayet normal. Devir misiniz? Hmm. Rahat. Sizin alabilir miyim? Hayır. Yani yanlış tamam, yazıyorsunuz bence. Ben yani. Öncekine göre daha güler yüzler. Instagram'ınızı alabilir miyim? Niye? Tanışmak için. E ben Niye? Ben Instagram'dan mı? Tabii bazıları dışında. <laughs> <laughs> Instagram'ını alabilir miyim? Instagram'ını alamazsın. Tamam. Bu mesela çok gereksizdi. Anladın mı? Yani bir sakin ya. Vermiyorum. Alamazsın yani. Okey. Bu sinir ne ama tamam sakin ya. Instagram'ını alabilir miyim? Hayır. Vay be sert oldu. Ama olmayanlar da var. Instagram'ını alabilir miyim? Teşekkür ederim iyi günler. Evet. Instagram'ını alabilir miyim? Kimdir mi ben? Evet. Fotoğrafım çekti. mi ne demek ya? <laughs> Instagram'ını alabilir miyim? Benim mi? Hı, -hı. <laughs> alabilir miyim? Benim mi? Bana niye soruyorsun? Evli değilsin değil mi yüzük var? Instagram kullanıyor musun? Ben de gördüm. İnstagramımı alabilir miyim? Dedim mi? Hı hı. Çok tane oldu. Çekirdek alabilir miyim? İnstagramınızı alabilir miyim? Evet. Tanışmak için. Ben... Ama kullanmıyorsunuz Instagram. Neredeyse yarı yarıya aldım. Ya bir tane al işte. Daha çekirdek alabilir miyim ya? Çekirdek var mı ya? Ve sınırım artık tamam Antok. O <laughs> zaman sıra en güçlü adayda. İnstagramınızı alabilir miyim? Tabii ki. İnstagramınızı alabilir miyim? Tabii. Tabii. <laughs> Teşekkür ederim. Olur mu? %100 galiba bekliyorum. <laughs> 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 ne oluyor? Olur mu? Olur olur. Hayır diyen yok. Bende çakmak var mı peki? Çakmak yok maalesef. Korkunç. Oha! Rakam o kadar korkunç ki insanlar artık inanmamaya başladı. Instagramınızı alabilir miyim? Ciddi <laughs> misin? Tamamdır. Teşekkür ederim. Yok değil mi çakma Bir İlk defa karşılaşıyorum. Ve yanlarından gittikten sonra garip bir tebessümler atmaya başladık. Reddedenlerin neredeyse hepsinin sevgilisi vardı. Kız arkadaşım gelecek. Sevgilim ben eşim de orada. Çok pardon tamam. Yani mantıken reddeden yok. Biri dışında. değilsin instagramınızı alabilir miyim? Alamazsın. Tamam. Neden peki merak ettim. Ben bir iş şey değil, ne ticaret değil. Odam dağılmaması için hiçbir şey yapmıyorum. Dağılmaz canım? Ne olacak? Dağılır. Peki tamam. Dağılır. Görüşürüz. Bay Arkasına bile bakmadı. Bu tepkiden sonra Ortalığın altını cidden merak ettim. <laughs> Instagram'ınızı alabilir mi acaba? Şey yapalım. Kullanmıyorum. Başka bir şey yok. TikTok vesaire. Ya ooo bak yüz yapma bunu tamam. ya ama üzülüyorum Adamınızı ya. Cidden red dedenleri neredeyse hepsini kullanmıyorum dedi. Tesadüfe bak. Hatta bazıları kalkıp gitti. Vay be. Ama yine de bayağı kabul eden de var. <gülüyor> <gülüyor> hey başarı onun iyi bir şey. Venus erkeği bile <laughs> geçti. Peki en alt erkek şaka yapmıyorum. <laughs> İlk işe sormaya çalışırken <laughs> utancından 25 dakika stan yedim. Şefkatin topluluk sorduğunda isem %1 mi? Ne ben sana Instagram'ını isteyecektim de. Bence ben de uzak durmam. Öyle mi? Yavaştan git. Tamam. Sağ ol. Al işte. Bak hazırlar. Gerçekten vay be. Sadece bir kişi Instagram'ını verdim. Ve cidden Instagram almak bu kadar zor mu? O yüzden ben de deneyeceğim. Ama tek hakkım var. Kabul edersem %100 başarılı olanım olacak. pardon. Birazcık garip olacak biliyorum ama Instagram'ınızı alabilir miyim? Kusura bakmayın, hayır. Tamam. <gülüyor> tamam. <gülüyor> bu fark olağanüstü. <laughs> Videoyu sonuna kadar izledin. Yani izleyenlerin %32'lik kısmındasın. Eğer like attıysan %7, yorum attıysan %1. Eğer videonun asıl olayını anladıysan... Evet Özgül'üm sana söylemedim ama bu videoda 6. bir deney daha bolca. Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oran topluyordu. Dürüstlük. Sorumluluk. Empati. Yardımsever. Önyargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin oranını verdi. İnsan olmak. Tamam bu oranı götümden saldım ama aksini kanıtlayamazsın. Vay be. The umarım bu oran bir gün artık. Güzel video lan. <laughs> Selam insan alabilir miyim? Hayır alamazsın ya. Evet, <laughs> Yolar seni. Ben buradan Oğlum bu video ne lan? Yok cüzden düşüyorum ve yok dilencilik. Salak salak sıkıcı deneyler çekeceğine git daha iyi planla. Senin tek şerefin salak olman. YouTube bends. Ya bu Twitter'da böyle bu YouTube yorumlarına bazı insanlar kendilerine çok anlam yüklüyor. Oğlum vallahi yapmayın böyle ya. Çok salakça gözüküyorsunuz. haberiniz olsun. Vallahi billahi. <laughs> geçen kanka. vallahi geçen Twitter'da falan görüyorum falan böyle bir millet böyle bir kendine bir anlam yüklüyor amına